Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Of, unuttum ya. FUT Draft oynuyoruz arkadaşlar. Evet, offline draft'la başlıyoruz. En sevdiğim oyuncuları alıyorum. Challenge'ımızın adı 4-4-1-1. En sevdiğim oyuncu tabii ki de 99 Pele gelmiş bir de. Adam Pele'yi sevmeye başlar. Pele'yi bilmese bile ya. Draxler. Bu ne ya? Çok iyi çıkıyor. Cross. Şimdi Costa'yı al. Juventus'ta Sandro çıkabilir. Bu ne ya? İlkay'ı alalım. Bakalım. Beckham. Beckham'ın efsane olmayan kartı. La Beckham'e futbol bırakmadı mı? Evet. Alexander Arnold. En sevdiğim 11 yapıyordum lan ben. Unuttum, neyse. Ozan Kabak'ı severim. Buradan Fernandinho'yu çok severim. Buradan Davies'i severim. Buradan tüm kalecileri seviyorum abi. Kim alsam ki? En çok kimya veren abi. Joe Hart'ı alalım. Burada sevdiğim hiçbir kaleci yok. Rom Cragno'yu al. Arkadaşlar bir durdurmak zorunda kaldım. Bir yandan da oynuyordum arkadaşlar. Bu sefer de Ronaldinho çıktı. Ronaldinho. Burada sevdiğim Hazard. Eden Hazard. Hadi lan, en sevdiğim burada Alex Sandro. Burada sevdiğim Vardy var. Jamie Vardy. Bakalım. Bu ne ya? Sevdiğim hiçbir şey yok. Tielemans. Burada sevdiğim Sanko var. Ve buradan Mane severim ve submit diyoruz. 189. 89 rating, 100 kimya. Yes, bir draft daha. Draft da guy. 4-4-1 atak değil. 55.
4-4-1-1 atak yapalım. Başka taktik yok. En sevdiğim oyuncu Fernandes. Çok severim. Burada en sevdiğim oyuncu Erling Haaland. Burada sevdiğim oyuncu yok. Zaten çok kötü verdi. Paqueta'yı al. Burada sevdiğim Son var. Çok kötü ya. Burada sevdiğim Alphonso Davies var. Burada Çağlar'ım. Çağlar Söyüncü. Burada sevdiğim Alaba. Hop. Burada da sevdiğim Arnold. Burada sevdiğim bir şey yok. Bari kimya basalım. Barkley'i al. Burada sevdiğim Cengiz Ünder. Burada sevdiğim hiç kimse yok. O yüzden kimya basalım. Stephen. Burada da sevdiğim hiç kimse yok. Golini al. Burada sevdiğim yok. Mi. Burada sevdiğim Cuadrado. Burada Reyna. Reyna. Burada sevdiğim Luka Modric. Buna bas. Burada sevdiğim Ronaldo var. Cristiano Ronaldo. Su. Sevdiğim yok. Lacazette. Al. Bu ne ya? Ighalo. Ighalo Manchester United'da oynamıyor mu? Sevdiğim hiç kimse yok. Danilo'yu al. Abi kimyamız çok kötü. Aubameyang. LM lazım. Ah, kalbim. Yok yok ya, çıkmıyor. Burada sevdiğim On City. Ndidi. Hiçbir şey çıkmadı ya. Çöp. O 87 yaptı Ndidi. Bunda çöp 1 11 179. 11 tane İngiltereli var. Gold Page 4-3-3. Bakalım. Oo, Desailly mi Neymar mı? İkisini de severim. Desailly'yi alalım. Abi çünkü Desailly, Neymar'ı daha çok severim aslında. Ama efsaneleri daha çok severim. Buradan az önce şeyi çok seviyordum. Burada Robertson'u. Burada Pogba'yı çok severim.
Sevdiğim hiç kimse yok. Kimya basalım. Loftus çek. Burada sevdiğim yok. Kimya basacak adam var. Keita, Naby Keita. Hiçbir şey yok. Ayling'i alalım. Kimya basarız. Burada sevdiğim o sonunda Riyad Mahrez. Burada Lewandowski geldi. Burada da Oyarzabal'ı severim. İnşallah daha büyük takımlara gider. Ederson'u severim. Alisson'u severim. Alisson'u daha çok severim hatta Ederson'dan. Kyle Walker. Aa. Walker CB olarak mı çıktı? Çağlar yerine koyalım Walker'ı. Devam. Buradan Reece James'i seviyorum. Biraz seviyorum. Piu. Jesse Lingard. Hiçbir şey yoktu. Bunda var Silva. Dembele. Oha, Barnes'ı. Çok çok severim. Di Maria. Oblak. Jan Oblak. Abu Guardiola çek diğeri. Hepsini de çok mu çok severim ama Petr Cech alıyorum. Petr Cech. Abi sen şakasın. Garcia'yı severim. Torres'i falan da severim ama. Harbi Torres'i neden almadım lan ben? Burada sevdiğim yok. Zemaleti o 187 yaptık. İyi 13 İngiltereli, 4 tane de ikon. My menu diyorum. Store'dan Open Page. Bu ne ya? Şimdi ilk bundan başladık bakalım. Kim geliyor? Du Interli Eriksen. Diğerlerini sat. Bir tane daha açtık. Bakalım. Forsberg. Çöp. Open. Bir open daha.
Bundan ne çıktı? Brezilyalı kaleci Alisson. Ederson çıktı. Bir son çıktı. Diğerlerine. Bunu da al, diğerlerinin hepsini sat. Ya ikide bir çıkma ya. Bundan ne çıkıyor? Paco Alcacer. Sat gitsin. Bakalım bundan da açtık. Ne çıkıyor?